Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, son günlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişim konusu üzerinden yaşanan tartışmalara ilişkin bir açıklamada bulundu. Öncelikle konuya ilişkin görüşlerini yaygın basında görev yapan gazetecilerle paylaşmayı doğru bulmadığını ifade eden Başkan Ataç, bugüne kadar eleştiri ve takdirleriyle kendilerine yol gösterici olduğunu belirttiği Eskişehir basınıyla paylaşmayı daha uygun bulduğunu söyledi. Partide yaşananlara ilişkin de Başkan Ataç, tüzük kurultayının acilen toplanması gerektiğini ifade etti.
Çünkü Eskişehir halkı Ahmet Ataç'ın kim olduğunu, ne olduğunu, nasıl bir insan olduğunu çok iyi biliyorlar.
Parti tüzüğünde yer alan antidemokratik olduğuna inandığı bazı maddelerin değişmesi gerektiğini savunan Başkan Ataç, söz konusu maddeler değişmediği takdirde genel başkanlık koltuğunda oturan isimlerin değişmesinin hiçbir anlam ifade etmeyeceğini söyledi.
Ee, bu maalesef belden aşağı e, hareketler hiç hoş olmuyor. Yarın bir gün benim yüzüme nasıl bakacaklar bilemiyorum. Ee, onlara buradan büyük teessüflerimi e, yolluyorum.
Öte yandan genel başkanlık tartışmasının kurultay öncesi yapılması gereken bir tartışma olduğunu belirten Başkan Ataç, mahalli seçimler öncesi genel başkanlık için isim tartışmasının yaşanıyor olması, seçimlere yönelik olumsuz sonuçlar doğuracak olaylara neden olabilecektir. Seçim bölgelerimizde seçmenlerimizin güvenini alan biz belediye başkanlarının görevi, parti içi mücadele ve bu mücadelede taraf olmaktan çok görevimizin son gününe kadar halkımıza en iyi şekilde hizmet vermeyi sürdürmektir dedi.
Olaya farklı yönleriyle bakmak lazım. Örneğin e, bu özel çocuklarımız e, aileleriyle birlikte yedi sekiz ay evden çıkamıyorlar.
Eskişehir özelinde ise Başkan Ataç, hiç kimsenin Eskişehir'in geleceğine yönelik olabileceklerle ilgili niyet okuma haddi olmamalıdır.
E, bunun örnekleri o kadar çok ki.
Takdir her zaman Eskişehir halkınındır.
Bunun nedeni belki bir maddi koşullar, belki bir utanma.
Herkes kendi bölgesi özelinde gerekli öz eleştiri değerlendirmesini yapabilir. Bir an önce iç hesaplaşmamızı sona erdirip ülkemizin aydınlık geleceği için yenilenme hareketini şekillendirecek politikalar etrafında stratejiler üretmeliyiz. Önümüzde yerel seçimlerde kentimizin geleceği için partimin bana vereceği her göreve hazırım. Hemşehrilerimizden aldığımız güçle çalışmaya, en iyi siyaset, en iyi hizmettir ilkesiyle kentimize değer katmaya devam edeceğim. bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri Eskişehir halkının bize olan güven ve desteğine karşı sonsuz minnetimi iletmek isterim ifadelerinde bulundu.